Şu sahneyi gözünüzün önüne getirmenizi istiyorum. Bir toplantıya, hatta daha kötüsü bir mescide gittiniz diyelim. Herhangi bir alimi, bir davetçiyi düşünün. Ama birisi kalkıp bu imamı linç ediyor. Vaaz veren kişiye ağzına geleni söylüyor. Üstelik bu laflar tamamen onun kişiliğine yönelik ve oldukça da çirkin. Bu, İmam Ahmed bin Hanbel'in rahimehullah başına gelmiş bir hadisedir. İmam Ahmed mescitte oturuyormuş ve o ara etrafında beş bin kişi toplanmış. O da imam tabii ve olayın geçtiği yerde Bağdat, Irak. İmam da oranın alimlerinin başı. Bir gün ders verir, sohbet ederken bir adam içeri girmiş ve ona küfretmeye başlamış. Ama İmam Ahmed rahimehullah kendisi bunlara cevap vermediği gibi ayağa kalkıp onu savunmak isteyen talebelerine de oturup sakinleşmelerini işaret etmiş. Dersine devam etmiş. Yani aslında adamı görmezden gelmiş. Bu sefer adam daha da çirkefleşmiş, daha da kötü sözler sarf etmeye başlamış. O zaman öğrenciler sinirden köpürmüş. Sen ne hakla İmam Ahmed rahimehullah hakkında böyle konuşabilirsin diye. İmam Ahmed rahimehullah gene de o adamı görmezden gelmiş. Hiç cevap vermemiş. Tam öğrenciler ayaklanacakken İmam Ahmed rahimehullah gülümseyerek konuşmasına devam etmiş. Ama eliyle de onlara bırakın, sadece dinleyin, adamı boş verin şeklinde bir işarette bulunmuş. Ancak adam artık onun ailesine de dil uzatmaya başlamış ve çok çok çirkin sözler söylemiş. İmam Ahmet'in rahimehullah öğrencileri bu kez dayanamamışlar. Tepeleri atmış, mırıldanarak, homurdanarak huzursuzluklarını belli etmişler. Öyle ki birisi ayağa bile kalkmış ama sonra tekrar oturmuş. Bir başkası da ağzını açmak üzereymiş. Çünkü artık öğrencilerin sabırları taşmış. İmam Ahmet'e dönüp, ey Abdullah'ın babası, şu aptal herife bir cevap ver. Ne olur şu gerzek adama haddini bildir demişler. Bunun üzerine İmam Ahmet de demiş ki, hayır, vallahi cevap vermem. Öğrenciler neden diye sorup cevabını merak etmişler. İmam da, bizim Kur'an anlayışımız nerede kaldı? Kur'an'ın hayatımızdaki yerine ne oldu? Neden şu an bunu uygulamıyoruz? O zaman öğrenciler, ne demek istiyorsunuz demişler. İmam da Allah Furkan suresi altmış üçüncü ayette, Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazuyla yürüyen kimselerdir. Cahiller onlara laf attıkları zaman selam der geçerler diyor. Allah, Rahman'ın kullarının yeryüzünde alçak gönüllülükle yürüdüklerini tarif etmiyor mu? Onların cahillerle karşılaşmalarında onlara sadece selam dediklerini, onlarla çatışmadıklarını söylemiyor mu? Sübhanallah. İmam Ahmed rahimehullah devam etmiş ve demiş ki, Ne oldu üzerinden geçtiğimiz o ayetlere? Neden bu ayetler bakış açınıza işlemiyor? Yoksa böyle zamanlarda kafanızdan uçup gidiyor mu? Ve İmam Ahmed Rahimehullah öğrencilerine tekrar oturmalarını söylemiş. Biz sadece selamla, selametle, barışla karşılık veririz. Çünkü şurası açık ki bu kişi sizinle konuşmak, tartışmak için değil, sizi kendi seviyesine çekmek için burada. İşte İmam Ahmed Rahimehullah böyle bir nezaketle karşılık vermiştir. Ve bu yüzden Allah onlara Rahman'ın kulları diye hitap eder. Açıktır ki bu surenin özünde bulunan ince ve güzel bir tasvir. Ama Allah kullarını ilk kez böyle tarif ediyor. Onların yeryüzünde alçak gönüllülükle dolaştıklarını, cahilleri ciddiye almadıklarını, gururla, kibirle yürümediklerini anlatıyor. Cahillerle, sizinle kavga etmek isteyecek insanlarla hep yüzleşmek zorundasınız. Ama işte burada Kur'an devreye girer. Kur'an bu noktada hayatımızın bir parçası olur. Ve tabii siz de Kur'an ehli olmak için adım atmalısınız. Şöyle demelisiniz. Selamun aleyküm kardeşim. Kavga etmek istemiyorum. Seni üzecek bir şey söylediysem özür dilerim. Hakkını helal et. Ve öylece kendi yolunuza bakın. İşte İmam Ahmed Rahimehullah böyle yapabilen birisiydi. Kim olduğuna, cemaat içindeki pozisyonuna bakmadan, hatta ehli sünnet vel cemaat ekollerinin en büyüklerinden birinin başı kabul edilmesine rağmen. İmam Ahmed Rahimehullah o an kendini beğenmişlikle öne atılma güdüsüne fırsat vermedi. Aksine Rahman'ın kullarından biri gibi, Kur'an'ın örnek gösterdiği insanlardan biri gibi tevazuyla davrandı. Biz de Allah Teala'dan bizleri gerçek manada Rahman'ın kullarından, Kur'an ehlinden kılmasını niyaz ederiz. Allahümme amin.